Herkese. Esra, ben Esra Esen. Ee, üç aydır ürünleri kullanıyorum. Başlangıç sebebim boyun ve bel fıtığıydı. Ee, son beş ayım çok kabus gibi geçmişti. üç ayımda artık kıpırdayamaz, eğilemez olmuştum. O dönemde e, ertelemelerime rağmen en son dördüncü ayda yakalandım <laughs> ve bandı kullandım. Kullandığım ilk gün...
Ertelemeden bahsedince anlamadılar bence. Bandı tavsiye eden arkadaşlar dört ay kaçmış.
He. Tabii. O arada doktora gidip geliyordum ben.
Yani erteleme dediği o. Bence böyle ifade etsen daha iyi olur.
Meşguldüm yani. <laughs> Evet.
Hani yumuşak böyle erteleme falan demeyelim.
Çok meşguldüm. <laughs> Çok meşgul.
dört ay kaçmış arkadaşlar.
Evet. Sürekli doktora gidiyordum o sıralara.
Öyle Türkçe
Kaçtım yani, çok açık. Ee, sonrasında bandı hemen e, uyguladığım anda ilk günde yarım saat içerisinde ben etki gördüm.
kullanmaya başladınız.
Aniden e, yerden bir şey almak için eğildiğimde fark ettim. Ailem şaşırdı, ben şaşırdım. Gece yarısı aradım arkadaşımı. İnanamadı tabii o da. Şaşırdık. Ertesi günü sabaha bekledi çünkü son e, belki bir iki ay doğru dürüst hiç uyku uyuyamamıştım. Ertesi günü aradığımda